Evet arkadaşlar, bugün sizlerle su, su fonisi yapacağız. Ay, nedir yani bilmiyorum, annem söyledi ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi bu bardaklar yani böyle boya, boya alacaksınız, gıda boyası. İçine döküp sıcak içine dökeceksiniz. Küçük kaleminiz varsa çizgi atıp boylarını hesaplayacaksınız. Ama biz gıda boyası bulamadık. O yüzden biz sulu boya alıp tozunu döktük içine. Öncelikle yani erittik sıcak suyla onları. Ondan sonra sürahideki soğuk suyu dökeceğiz. Tamam. Bu bu kadar. Tamam, bu da bu kadarmış. Beyaz. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tahta kaşıkla vuracağız şimdi. Bakalım nasıl ses çıkarıyor. Hmm, ben biraz önce yapmıştım. Ee, tahta kaşığın ses geldiği için daha modifiye bir ses yapacağız. Demir çay kaşığı. Güzel, değil mi? Güzel. Şimdi şimdi parmağımı sokacağım.